Bunun bilinçli şekilde yapılmış bir tercih olduğuna e, gönderme var. E, bu evrendeki tabii bilinçli o yaratılışsa bu evrene aşkın olan e, Allah'ı gündeme getiriyor. Yani Allah'ın e, bilincini getiriyor.
Evet.
Burada tabii ki e, Allah'ı gündeme getiriyor derken Allah'ın e, özellikle kudretle ilgili sıfatlarını gündeme getiriyor. Yani bir bütün olarak tabii ki bir teolojiyi kapsadığı da iddiasında değilim. Fakat çok önemli sıfatlar. Yani dediğim gibi kudreti. Çünkü evrende eğer ki bir tasarım varsa bu tasarımla ortaya çıkan yapılar e, büyük bir kudreti gerektiriyor. E, bunun e, müthiş bir bilgisi olmasını gerektiriyor. Bütün bunların eğer ki Tanrı dönüştürmüşse, yaratmışsa, şekil vermişse bunları yaratanın bunların üzerinde müthiş bir hakimiyeti olması gerekiyor. Eğer ki hakimiyeti varsa o hakimiyeti olanın dualara cevap verebileceğini, buna gücü yettiğini gösterebiliyor. Eğer ki buradaysa insanlar bunu yapanın yeniden yaratabileceğini gösteriyor. Yani tasarım e, Tanrı hakkındaki bilgimizi, sıfatlar hakkındaki bilgimizi e, zenginleştiren bir yapıda. Buradaki en önemli şeylerden biri şu: bilgiden hareket eden bir delil, tasarım delili. Yani bilgisizliğimize sığınan bir delil değil. Birçok kişi e, tek tanrılı dinlerin yaklaşımının genelde biz bu konuları bilemeyiz, şurada bir boşluk var, bakın işte biz göz nasıl çalışıyor izah edemiyoruz. Aa, demek ki işte Tanrı yapmış, bak insan aklı izah edemiyor şeklinde bir yaklaşımı savunduğunu zannediyor. Oysa tasarım delili böyle bir yaklaşımda değil. Tam tersine tasarım delili bilgiyi önemsiyor. Yani göze dair bilgilerin bizi Tanrı'nın sıfatlarına, evrenin yaratılışındaki mükemmelliğe daha çok ulaştıracağını iddia ediyor. O yüzden bilgiyi kutsuyor, bilime önem veriyor, bilgiye önem veriyor. Tabii yanlış anlaşılmamasına bir şey belirtmem lazım. Yani tasarım delili çok geniş bir e, tarihsel dönemle ilişkili derken modern bilimin verilerine de gittiğini, hatta günümüzde bana göre tasarım deliliyle ilgili deliller, e, delillerin daha çok modern bilimle alakalı olduğunu da burada belirtmekte fayda var.
Evet. Evet.